Dünyada bu kadar savaş olmasını istemiyorum. Ee, olacaksa da eğer insanların canı yanmasın.
Bak görüyor musun deminki konuşmamın üstüne? Bak savaş olmasın. Tam bir Mehdi uslubu. Canı yanmasın, kimsenin burnu kanamasın, kan akmasın. Hepsi Mehdi talebesi, hepsi Muhammedi, hepsi Kur'an talebesi. Ve hepsi tertemiz. Hiçbiri bağnazlığı, şirki kabul etmiyor. Her yer böyle nurlu gençlerle dolmuş. Ve bizim görüşümüzün dışında bir görüş hiçbir yerde göremiyoruz. Bir daha
Dünyada bu kadar savaş olmasını istemiyorum. Ee, olacaksa da eğer insanların canı yanmasın.
cennet yüzlüm, cennet huylum. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. Allah kalbini nasıl temiz yaratmış ki Said karakterlisin, Saide karakterlisin. Yani iman ruhun var, vicdan ruhun var. Allah bereketiyle seni sarsın. Cennette kardeş olalım inşallah.